Ay hepsi enine boyuna. Sulak yerde yetişmişler vallahi. Hasibe böyle yo ben kendisini tanımıyorum deyince ay böyle üstüme çöküverecekler sandım.
<laughs> Ya sabah sabah esprik yapmasa duramıyor Hasibe.
Ne olmuş kız bana? Ha? Bak hele. Ha şu sinsiyla bir oldun da sabah akşam beni çekiştiriyorsun bakıyorum ha.
Yo Hasibe ne çekiştirmesi kız? E, Servet'e esprik yapmışsın da e, onu diyorum ya. E, şey kıvrak zekalıdır diyorum Hasibe. E, <laughs> yani ben seni yüceltiyorum bacım, yüceltiyorum yani.
Kız Birgül, evlenemiyorum evlenemiyorum diye hayıflanıyor. Bak hepsi kapına geldi. Dizildiler hem de sıra sıra, bir tane de değil kız.
Kız, onlar bana bakar mı ki bacım?
Aa niye bakmasınlar ayol? Baktırmasını bilirsen öyle bir bakarlar ki. Bak beni izle. Böyle yan yan bakacaksın. Sonra böyle bir gözünü kaçıracaksın. Sonra böyle bir daha bir bakacaksın. Sonra bir daha bir gözünü kaçıracaksın. Sonra tekrar bakacaksın. Adam böyle ne olduğunu şaşıracak. Böyle yanlarından geçerken de şöyle bir saçını savur. Tamam.
Ha, öyle diyorsun yani.
E tabii öyle diyorum kız. Fena mı olur?
Kız bana bak. Sakın inanma buna ha. Bak seni kazlayıp ortaya salıverecek. Ha, ondan sonra da karşına geçip gülüp eğlenecek. Deyim sana. Güvenme buna. İşine bak, işine.
Yok be, ben gayet ciddiyim. Kısmetin nereden çıkacağı belli mi olur? Ama böyle oturarak olmaz canım. Azıcık çaba harcayacağım. Ayıp değil, günah değil. Bekar insan nihayetinde.
He, bekar bir insanım. Ne var bunda? Gencim, güzelim, fena halde de alımlıyım yani.
Böyle elindekilerin kıymetini bileceksin. Böyle alımını, çalımını, böyle süsünü, püsünü, her bir şeyini ortaya koyacaksın kız. Hadi göreyim seni.
Allah ya Rabbi. Dağlara dolu yağmış, bizim eve deli yağmış. Ya bir tane akıllısıyla karşılaşamayacağım mı ben kardeşim ya? Ha bak, Allah'tan duam size akıl fikir versin. Daha da hiçbir şey demiyorum. Hiç.
Bak sen bak. Bak sen bak. Bak sen bak.